Utanç verici bir tabloyla karşı karşıyayız. Dün bu ülkenin Cumhurbaşkanı utanmadan, sıkılmadan Türkiye'de hukuk devleti vardır diyor. Hayır, Türkiye'de tek adam vardır. Türkiye'de tek adamın bürokratları vardır. Artık bu ülkede valiler, kaymakamlar il başkanları gibi davranmaktadır. Başsavcılar sarayın sözcüsü gibi davranmaktadır. Bu anlayış ülkeyi bir felakete götürmüştür. O yüzden seksen altı milyona sesleniyoruz. Sizin olduğunuz yerde, sesinizin çıktığı yerde buna cesaret edemezler. Bize sahip çıkın. Çünkü sadece bize sahip çıkmıyorsunuz. Demokrasiye sahip çıkıyorsunuz. Bugün Türkiye'nin birinci partisine bir darbe yapıldığını herkes biliyor. Dünya biliyor, Avrupa biliyor, yurttaşlarımız biliyor. Ama ona rağmen dün bu ülkenin Cumhurbaşkanı bir sayfa partimizle ilgili tweet atıyor. Utanmazca bir tweet atıyor. Yargıdan, siyaset kurumundan elini çek Cumhurbaşkanı. Kendine güveniyorsan, yüreğine güveniyorsan, şu kadar cesaretin varsa işte meydan. İşte meydan. Bakın yurttaşlar burada. İşte el sallıyorlar bakın. Çık, hemen çık. Kim hırsız, kim namuslu, kim şerefli, kim şerefsiz, kim onurlu, kim onursuz bu halk karar versin. Bakın biz partimizi bekleyeceğiz. Eğer o kararla içimizden birileri polisi arkasına alarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel merkezine gelecekse buyursun gelsin. Bunu, bu onursuz hareketi, hayasız hareketi kendisine yakıştıran kim varsa gelsin, tarihe geçsin. Biz oradayız.